İlkin gönlüme doğardım ki yaşıyorum demek soframızı
Demeyin demeyin aman aman. Büyükleri verir öğüt.
Tutar. Bulutlu tepesinde Nuh'un gemisi yatar. Eleşkirt yolu vurma, ceplerim dolu ırma. Yar Allah'ını seversen beş günden fazla durma.
Bu dağlar bizim olsa, kule etrafı üzüm olsa.
Avam, dostluğadır çağrım, dostluğadır tüm çabam.
Demeyin demeyin aman aman aman.
Serhatlerde tek yürek, dimdik duran Hisar-ı Ağrı.
Bugün on beş Nisan Ağrı ilimizin yüz dördüncü Kurtuluş Yıl Dönümü. Büyük etkinliklerle kutladık. Hem üniversitede hem valilikte, belediye ortak olarak çok güzel etkinlikler yaptık. Paneller düzenlendi. Ee, aynı zamanda uçak gösterileri oldu biliyorsunuz. Burada da bizim halkımızla beraber bayramımızı coşkulu bir şekilde kutladık. Tabii ki bu bayram bizim için çok önemli. Dedelerimizin, atalarımızın bize bu toprakları hangi şartlarda kazandıklarını her yıl tekrarlayarak öğreniyoruz. Önümüz için bir gösterge oluyor. Bizim için tarihi bir ders oluyor. Ve biz o mirası başkalarına kaptırmamak için mücadelemize devam ediyoruz. Onlar nasıl mücadele edip o güne kadar getirdiyse biz de bundan sonra götürmeye çalışıyoruz. Bütün Ağrı halkının on dört, on beş Nisan Kurtuluş Bayramı'nı tebrik ediyorum, kutluyorum. Bugün çok ilkler yaşadık. Bugün hem üniversitede Osmanlı arşivini açtık, hem orada Cumhuriyet Arşivinin belgeleri var, Osmanlı Arşivinin belgeleri var.